Az önce ses kaydediyordu. Açsana lan. Ya niye reddediyorsun çocuğum? Ses konuşamayacağım. Ne lan? Niye? Şey mi bozuk? Şey mi bozuk? Şey mi bozuk? Aa. Ne? Ha? Ses gelmiyor. Ya, bildirim sesi değil. Nerede? Ses yok. Ses kaldı. Tek kaldım. Aramış bakasın. Aramış bakasın. Tek kaldım.
Hepinize merhaba banilerim, ben Eva. Bugün sizlerle beraber banilerim çekiliş diyorum hala ben ona resim yarışması yapacağız. Introdan da görmüş olduğunuz gibi aslında bu videoyu Eymen X ile beraber çekmek istemiştim. Eymen X'e ben Meti diyorum. Bu yüzden Metim diye kaydedelim. Bu yüzden buna gelip de yani Eva sen niye Meti diyorsun bu çocuğa demeyin. Şimdi öncelikle bazı insan yani neden Eymen'le çekmek istediğimi anlamamış olabilirsiniz. Çünkü Eymen yani ne alakası var Eva'nın kanalıyla Eymen'in? Ha, bilmiyorum, ben kendi başıma video çekince nedense şeyim tutuyor. Peltekliğim tutuyor. Bu sebepten dolayı çoğu şey söyleyemiyorum. Hatta resim yarışmasının videosunda bile söyleyemedim.
Bugün bir çizim yarışması, yani resim yarışması artık ne denerse deniyorsa o yarışmayı yapıyorum işte.
Her neyse banilerim, açıkçası ben kendi tarzıma göre resimleri seçtim ve karakterleri bazılarınız yapay zekaya çizdirmiş. Bu sebepten dolayı da o kişileri diskalifiye ettim, gelmiş bir de ben uğraştım falan diyorlar. Yani gerçekten ben bu kadar saf değilim banilerim. Yani ilk defa geliyorsanız benim saf olduğumu sanabilirsiniz ama ben saf gerçekten değilim. Bazılarınız şablon kullanmış, bazılarınız kullanmamış ki zaten serbestti şablon kullanıp kullanmamak. Bu sebepten dolayı da bunlara bir şey demiyorum. Her neyse gelelim birinciye ve ödülüne. Ödülleri zaten ben paylaşmıştım ama yine de ben şey yapacağım. Bu videoyu düzenlerken tabii ki de birazcık zorlanacağım %90 ihtimalle. Bazılarınız aşırı güzel çizmiş fakat benim tarzım olmadığı için onlar ilk 5 bu arada seçildi banilerim. Çünkü gerçekten bayağı bir güzel resim bana geldi. Ben de ilk 5 seçmeye karar verdim.
Birinci kişiyi gerçekten çok fazla seviyorum. Yani gerçekten güzel çizmiş, benim tarzıma uygun. Her neyse, gelelim ilk yani birinci olana, Kalebinho Azul'un sahibi Banilerim, ekranda gördüğünüz kişi. Çizdiği resim ise bu şekilde. Bence aşırı derecede tatlı. Benim tarzıma uyuyor ve zaten gözleri de gacha gözü. Yani gacha gözünün ne olduğunu bilmeyenler tabii ki de gacha oynamayan kitle %90 ihtimalle. Hemen bunun adını da ya kız şu anda videoyu düzenlerken büyük ihtimalle koyarım. Kızın adını bilmediğim için Pet'i sadece yanıma çıkaracağım. Yoksa Pet'in adını bu videoyu düzenledikten sonra ayarlayacağım. Kanalı ve şey gördünüz banilerim. Yani kazanan kişi o ve alacağı peti bu. Aşırı derecede tatlı bu pet. Ben neyse bu peti Eymen diyorum. Daha bence kolay. <laughs> Farklı bir dans bulalım. Şu güzel bir dans bulalım. Tamam, bu tatlı. Şimdi banilerim, birinci kişi bu. Kendisi gerçekten güzel çizmiş. Bazı hatalar olsa da bence çok şirin. Ben bunu direkt profil fotoğrafım yaparım. Yani bu videoyu düzenledikten sonra ve attıktan sonra büyük ihtimalle akşama doğru ben bunu profilim yaparım. Arka plan vesaire ayarlarım. Bu gerçekten güzel bir profil. Neyse, gelelim ikinci kişiye, yani kazanan kişiye. İkinci kazanan kişi de banilerim bu. Ya Eva sen gide gide bunu mu seçtin diyebilir bazı çizenler ama ben kendi tarzıma göre çiziyorum. Kimse alınmasın lütfen. Zaten ilk 5 kişiyi seçtim. Yani hepiniz ödül alıyorsunuz. İkinci kazanan kişinin kanalı ve resmi bu şekilde. İkinci kişi gerçekten pozisyonu şablon olarak almış ama ben gerçekten de beğendim banilerim. Ne yalan söyleyeyim. Ay Mike yazıyor bu pette de, neyse. Vereceğiz, yapacak bir şey yok. Neyse, birinci yani ikinci olan kişiye de bu hamster vereceğim. Hamster gerçekten aşırı derecede tatlı. Buradan kendisine hayırlı olsun diyorum. Ya bu çekiliş değil bu arada. Çekiliş olmak, kreatör olmaya engelmiş. Ben bunu bilmiyordum gerçekten. 1K'ya özel çekiliş yaptım. O videoyu %90 ihtimali silerim. Her neyse, bir ikinci olan kişi gerçekten de pozisyonu istediğim şekilde çizmiş. Ve gerçekten karakter çok tatlı ve hepiniz neden beni mavi gözlü çizdiniz bilmiyorum ama yani ben genel olarak yeşil gözü daha çok seviyorum. Neyse, mavi gözlü artık yeni tarzım olsun yani. Normalde yeşil de gözlerim. Yani gerçek hayatta yeşil değil. Oyunlardaki karakterlerimi genellikle yeşil gözlü yapmayı seviyorum. Ama hepiniz mavi yapmışsınız. Neyse, mavi olarak değişir, bir şey olmaz. Yani siz yakıştırdıysanız neden olmasın. Pozu gerçekten güzel çizmiş. Kıyafetler tam olarak uymuş ve istediğim gibi boydan aşağıya. Ben bunu kapak fotoğraflarında aşırı derecede kullanırım. Aşırı iyi olmuş. Bu arada yandan Yusuf abim aktif. Sana kurban olayım be abim. Go. <laughs> Yürü. Yürü.
Neyse. İkinci olan kişi bu şekilde alacağı ödülle zaten iki ayaklı hamster, mor hamster. Gerçekten de çok şirin. Aslında katılmasını istediğim fakat resmi göndermeyen bir kişi daha oldu. Videoyu düzenlerken şey yaparsa onun resmini de koyarım. Ona özel olarak pet vereceğim. Yani eğer alabilirsem tilki kiti veya şey alırsam, köpek kiti alırsam ona vererek çizdirmeyi düşünüyorum. Çünkü ekranda gördüğünüz kişi aşırı derecede güzel resimler çiziyor. Ama yarışmaya katıldığını söyleyip daha resmi göndermediği için maalesef ki yani o kişiye şey yapamıyorum. Yani pet veremiyorum. Her neyse, gelelim üçüncü kişiye. Üçüncü kişi de bu şekildeydi. Aslında bayağı uğraşılmış gölgelendirme vesaire var. Fakat karakterin birazcık şişman duruyor. Şişman durduğu için ben beğenmedim açıkçası. Çünkü sanki kameranın içine girmişim gibi duruyor ve bu da kötü görüntüye sebep oluyor. Ama yine de güzel çizmiş. Ellerine sağlık diyorum. Ben belki bunu kullanabilirim, belki kullanmam. Bu da bilmiyorum ama ben bunu genel olarak topluluklarda vesaire kullanabilirim belki de. Ya da video editlerken vesaire. Bu resim için de aşırı derecede teşekkür ederim. Kendisi aşırı iyi resimler çiziyor ama beni nedense böyle şişko çizmiş. Ben birazcık beğenmedim, ne yalan söyleyeyim. Ama yine de kendisine ödül vereceğim tabii ki de. Yani üçüncü oldu o kadar. Ona da bu özel sihirli yarasayı vereceğim. Yanlışlıkla normal çıkardım. Normali niye vereyim? Gördüğünüz gibi bu özel sihirli yarasayı da bu arkadaşımıza veriyoruz. Kendisini buradan tebrik ediyorum açıkçası. Bu arada birinci, ikinci, üçüncü, beşinci olanlar falan şeyde kanalın açıklama kısmında yer alıyor banilerim. Oradan onlara ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim dördüncü kişi olan kişiye. Dördüncü olan kişi aslında resmi ilk bitiren kişi ve aşırı derecede güzel çizmiş. Ona hediye olarak şey verecektim ya. Ne vereceğimi unuttum. Eva ne verecektin? Efsane petlerden sanırım ya. Gerçekten unuttum. Ha. Dördüncü olan kişiye de banilerim bu özel arıyı vereceğim. Aslında özel arı mı yoksa şey mi, ayıcık mı onu soracağım tabii ki de. Dördüncü olan kişiye de bu maydanoz petini veriyorum. Maydanoz, ben buna maydanoz diyorum. Benim dilim böyle. Maydanoz'u da ona veriyorum. Dördüncü olduğu için onu buradan tebrik ediyorum. Gerçekten çok şirin çizmiş. Ben bunu profilim kesinlikle yapabilirim. Tabii ki de sonralardan yapacağım. Yani şimdi yapmak istemiyorum çünkü dediğim gibi birinci resim bana aşırı derecede şirin geldi. Bu sebepten dolayı onu yapacağım. Ama ondan sonra büyük ihtimalle bunu yaparım. Aşırı derecede şirin olmuş ama diğerleri aşırı derecede emek verdiği için ve ben onları daha çok kullanacağımı bildiğim için onları ilk 3 yaptım. Bu da dördüncü ve ona da hediye olarak bu gördüğünüz özel arıyı vereceğim. Şimdi geçelim sıradaki kişimizin alacağı pete. Sıradaki kişi ayıcık alacak. Tabii ki de dördüncü kişi bunu seçecek. Yani ayıcık mı daha değerli yoksa maydanoz mu daha değerli? Ben mutasyon petleri daha değerli bulduğum için veriyorum. Bunda Kim Jenix'e oyunlar verdi. Yani <laughs> hem Kim Jenix'e oyunların eline geçmiş hem de EvaX'in eline geçmiş pet. Yani 5. kişinin eline geçiyor yani.
Bu ayıcığı da ekranda gördüğünüz kişiye vereceğim. Resmi de bu şekildeydi. Açıkçası resmi çok güzeldi fakat aşırı derecede beyazlıklar var. O beyazlıkları ben kendi başıma şey yapacağım. Konuşamadım. Bulanıklaştıracağım ve o şeyi, beyazlıkları aşırı derecede silmeye başlayacağım. Ondan sonra kullanacağım. Bu resim de aşırı derecede tatlı olmuş. Oradan buradan kendisine teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar kazananları ben bu şekilde sizlere söylemiş oldum. Eğer dediğim gibi şeyi beğenmezse, dördüncü olan kişi beşincininkini daha değerli bulursa beşinci olan kişininki yani peti ayıcık değil arı olacak. Bu sebepten dolayı da sizlere bunu da söyleyeyim. Hepiniz birçok resim yaptınız. Hepinizin resmi ayrı ayrı güzeldi. Bazıları karakterimin içinden geçti. Ama yine de herkese kırılmasın diye çok güzel olmuş. Fakat böyle böyle olursa daha iyi olur dedim ve bazı insanlar düzeltmeler vesaire yaptı. Bazıları da dijital art yaptı. Bazılarınız da kağıda çizdi. Yine de buradan herkese teker teker teşekkürlerimi sunuyorum. Ve katılmayan arkadaşımız da, katılmak isteyen arkadaşımız da buydu, Zoe. Zoe aslında ben birazcık ünlenmeden önce Zoe'yu çok seviyordum aslında resimlerini. Hatta bana çizmesini istiyordum ama söylemeye utanıyordum. Buradan ona sesleniyorum. Hatta onu da etiketleyeceğim. Zoe, senden bir ricam var. Benim karakterimi çizersen sana özel damatçalı ya da punk tek boynuz veririm. Tabii ki de bu kendi senin isteğine bağlı. Çizmek istemiyorsan istemiyorum diye yorumlara yazabilirsin. Bu senin kendi kararına kalmış. Aslında damatçalıyı vermek istemiyorum. Punk'u daha çok vermek istiyorum ama onu tabii ki de kendi kararına kalmış. Damatçalı veya şey veririm. Her neyse, benim videom bu kadardı. Yani katılan herkese buradan teker teker teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım bu videoda beğeni alır. Çünkü beğenilerim aşırı derecede düştü ve son topluluğumda zaten yani beğenilerim düştüğü için mutlu olmadığımı sizlere öne sürdüm. Bazı kişilerin kanallarını bulamamış olabilirim editlerken. Çünkü banilerim ben de nedense bahsetmeler kısmı her gün yenileniyor. Bu sebepten dolayı sizlere ulaşmam zor oluyor. Yorumları teker teker kontrol edeceğim ve kişilere o şekilde göstereceğim ve yani ilk 5'e giren herkese abone olacağım banilerim. Buradan da yani sizin haberiniz de yani olsun istiyorum. Neyse, benim videom bu kadardı. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim ve bu tür yarışmaların devamı için de bol bol like atmayı unutmayınız. Ben petler topladıktan sonra sizlere bu tür yarışmaları daha fazla yapacağım. Bilginiz olsun. Ve sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum banilerim. Yani benim bildiğim, bilmeyenler varsa benim de builder'ım var ve yani Master Builder olmak istiyorum. Nedenini bilmiyorum ama Master Builder olmak istiyorum. Bu şekilde iki tane builder'ım var. Bunlara da gir çık yaparsanız aşırı derecede sevinirim. Şu EvaXD 01 olan parkur, diğeri de Yusuf TV'ye özel. Yani Yusuf abi seni seviyorum yazıyor zaten.
Ya bunlara da gir çık yaparsanız aşırı derecede sevinirim ama ben Master Builder olmam imkansız derecede zor. Yani bu sebepten dolayı da boşuna hayal gibi bir şey ama yine de yani burada 400 misafir sayısına ulaşırsam gerçekten benim için iyi olur. Çünkü 30 elmas yani iyi. Yani söyleyebiliyor muyum, anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Neyse, benim videom bu kadardı banilerim. Yani bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.